Orada da bir sıkıntı var abi.
Kim denetleyecek? Peki kim denetleyecek?
Devlet.
Ulan var ya benim oğlum olacak.
Ama bu iktidarda.
Şimdi böyle benim oğlum olacak bir tane böyle tokatı yapıştıracağım.
Abi bak sana bir şey söyleyeyim mi? İktidarda bir sıkıntı yok ki abi. İktidar bunu söylemez ki.
Yönetecek, yönetecek irade.
Abi devletin içindeki adamlar söyleyecek.
Ay karnıma ağrılar soktum ya.
Onun başındaki adamlar.
Vallahi bile karnıma. Onları niye seçiyorsun?
Başındaki adamlar müfettişi yollayacak.
Bak onları kim seçiyor?
Bak ben hastanede çalışıyorum abi. Yüksek ihtisasta.
Bir de hastanede çalışıyorsun, bir de yere izmarit atıyorsun.
Bugün hatta o konuyu. Abi bırak şimdi İzmir'i ya.
Nasıl bırak?
Dur şimdi abi bak. Bebekleri konuşuyoruz biz sana.
Oluyor değil mi? Gel gel abicim gel. Gel.
<laughs> Ben yüksek ihtisasa çalışıyorum abi.
Bak şimdi. Ha.
Hatta bu konuyu konuştuk biz bugün.
Evet.
Arkadaşlarla, abilerimizle.
Ha, tamam tamam.
Konuştuk müfettiş niye gelmiyor falan diye. Bir sene.
Sağlık Bakanlığı gönderecek değil mi müfettişleri?
Aynen öyle abi.
Peki Sağlık Bakanlığı'nın kimin, hangi partinin yönetiminde?
Abi şunu bak böyle konuşuyor, bizi alırlar, sana söylüyor.
Benim memnun olduğum parti. Niye alacaklar?
Alırlar abi.
Niye? Ya bak kardeşim bak, sordukça konuştukça batıyorsun.
Silivri soğuk abi. Silivri soğuk abi.
Silivri değil artık, ismi değişti, Marmara oldu.
Marmara mı oldu?
Marmara oldu.
Marmara da soğuk abi.